Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Türkiye'nin başarılı ve yakışıklı oyuncularından biri olan Engin Akyürek'ten yepyeni görüntüler geldi. Ben de anında görür görmez sizlerle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, yepyeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, yepyeni videolardan haberdar olmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.